Gecenin bir yarısı, evinize dolan duman kokusuyla hiç uyandınız mı? Geçtiğimiz günlerde Ankara'da tam da böyle bir şey oldu ve şehirde dedikodular, endişeler kol geziyordu. İnsanlar sosyal medyada fotoğraf ve hikayeler paylaşmaya başladı. Yoğun duman yanık kokusu, endişeli sorular. Ankara'da yangın mı var? İtiraf etmeliyim, ben de endişelenirdim. Çankaya ve Eymir Gölü'ndeki son yangınların anıları hala taze oralarda. İnsanlar evlerini, hatta hayatlarını kaybetti. Havada olağan dışı bir şey olması herkesi tedirgin ediyor. Ama aslında ne oldu biliyor musunuz? Ankara Valiliği resmi bir açıklama yaptı. Ankara'da yangın yoktu. Duman ve yanık kokusu mu? Aslında Kastamonu'daki orman yangınlarından, özellikle de Araç ilçesinden geliyordu. Güçlü kuzey rüzgarları dumanı ta buraya kadar taşıdı, şehri o tanıdık kokuyla kapladı. Yani acil durum ekiplerimiz tetikte beklese de bu sefer müdahale edilecek yerel bir felaket yoktu. Yine de bu olay bana şehirler arası bile olsa hepimizin ne kadar bağlantılı olduğunu hatırlatıyor. Yüzlerce kilometre uzakta olan bir şey bize bir gecede ulaşabiliyor. Bu da bize bilgi sahibi olmanın ve aceleci sonuçlara varmamanın önemini gösteriyor. Eğer garip bir duman veya yanık kokusu fark ederseniz panik yapmayın ama resmi kaynaklardan bilgi alın. Ve eğer dumana karşı hassassanız pencerelerinizi kapatın ve duman dağılana kadar içeride güvende kalın. Umarım Kastamonu'daki yangınlar bir an önce kontrol altına alınır ve bizi güvende tutmak için çalışan herkese teşekkürler. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız, Ankara'dan daha fazla haber ve hikaye için abone olmayı unutmayın.